Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber beş dakikada Beşiktaş yapalım. beş dakika içerisinde güzel bir kek yapıp fırına sürelim. Sonra da size bahçemi göstereyim. Sabah erken kalktım, bahçeye çıktım, biraz bir şeyler yaptım. Geçen günde nane kesmiştim. Artık üç günde mi, beş günde mi, bir haftada mı gurur diye size söylemiştim. Nanemi göstereyim, bahçemi gezdireyim. Bu arada kekimiz de pişik olsun. Sonra da e, sıvı yağ koymadan beş dakikada Beşiktaş kek nasıl yapılıyormuş, yapılınca nasıl oluyormuş onu göstereyim size. Hadi başlayalım. Ben su bardağına iki bardak un, e, hemen hemen e, bir bardağa yakın şöyle yarısı kadar kakao koydum. Bir bardak şeker koydum. Hepsini kasemin içine koydum. Hazırladım vakit kazanmak için. Sütümü de buraya koydum. üç tane yumurtamı hazırladım. Daha önce bir arkadaşım bunun tarifini istemişti. Tutturamamıştı. Şimdi birebir göstereceğim size. Kek kalıbımı da margarinle yağladım. Sonra un koyup şöyle elimden çırptım. Bunu daha önce yaparsanız biraz fazla gelen unu da bunun içine koyabilirsiniz. Bence daha mantıklı. Bunu böyle gördüğünüz gibi önce margarinle yağladım. Sonra da üstüne biraz un ektim. Tepsimi hazırladım. Şimdi unu eleyince daha böyle bir dağılıyor kekin şeysi. Hep beraber göreceğiz bakalım arkadaşlar. Unumuzu eleyelim. Kabımıza alalım. Şöyle zaten hemen geçiyor şeyden. Hop. Tabi biraz kakaolu olduğu için tozuyor. Malum. Hop. Unumuzu eledik. beş dakikada Beşiktaş misafir keki. Unumuz tamam. Yalnız dediğim gibi kakao biraz tozuyor elerken. Haberiniz olsun. Şöyle. Bu beş dakika altı dakikaya çıkaracak bu kakao. <laughs> Çok da sorun değil. Şöyle alırız hemen dağılan kakaolarımızı. Tamam. Şimdi buna üç yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir bardak da sütümüzü ilave ediyoruz.
Şöyle ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi güzelce çırptık. Size şöyle bir kıvamını göstereyim. Akışkan bir kıvam. Normal kek kıvamı. Tepsimiz de yanımızda hazır. Şimdi karıştırdığımız kekimizi hazırladığımız tepsiye şöyle, çok kolay arkadaşlar. Şimdi yapınca, size gösterince siz de ne kadar kolay olduğunu, pratik olduğunu göreceksiniz. beş dakikada Beşiktaş. Hele özellikle acil gelen misafirler için çayın yanında yumuşacık, mis gibi. Susam konmuyor aslında. Koysan da fazla görünmüyor buna ama ben susamın kokusunu çok sevdiğim için çıtır çıtır hoşuma gidiyor. Eşim de diyor bazen, Raziye susam koymasan olmaz mı diyor. Olmaz diyor.
O yüzden biraz susamımızı atalım. Kokulu kokulu çıtır çıtır olsun. Biraz diyorum ben ama ben susam konusunda bayağı bir cömert davranıyorum arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum kokusunu. Çikolatalı olduğu için hani bu çok belli olmuyor aslında ama tadı yine de geliyor. Evet, kekimiz hazır. Dediğim gibi beş dakikada Beşiktaş. Tabii ben malzemelerini önceden hazırladığım için biraz daha kolay oldu. O yüzden şimdi bunu fırınımıza gönderelim. Gönderdik. Göstereyim size fırınımı da. Size gösterip kapağını kapatacağız. Bakın şöyle fırınımıza gönderdik. Biz bahçeleri gezip gelene kadar o da şişmiş kabarmış. Allah'ın izniyle pişmiş olacak arkadaşlar. Ana kapağını kapattık. Ay. Evet arkadaşlar, geçen hafta tam beş gün oldu bugünle nanemizi biçmiştik. Şundaki sese bakın. Gördünüz mü? İçeri serdim ben bunu. Temiz bir bezin üstüne şöyle incecik ara sıra da karıştırdım. Bakın. Yemyeşil çıtır çıtır kurudu. Bir iki gün daha bekletirim ben bunu. Ondan sonra süzgeçten incecik geçiririm. Nanemiz hazır. Çok güzel kurudu. Beraber yıkayıp ayıklamıştık. beş gün önce. iki üç video önceye giderseniz nanelerimi görebilirsiniz. Buyurun. Çok güzel oldu. Çok da güzel kokuyor. Maşallah. Şimdi de bahçeye çıkalım beraber. Sabah soğuklukta kalktım. Biraz iş göreyim diye. Çünkü çok sıcak olacakmış öğleden sonra. Mevsimlik çiçeklerimi kestim. Temizledim. Şöyle göstereyim. Bunlar zamanı gelince zaten yine açacak. Hepsini kopardım. Buraya koydum. Sonra işte burada bir çalı gülüm vardı. Bu beyaz açıyor. Kırmızı beyazdı aslında bu. Bayrağımızın rengi. Kırmızılar biraz kurumaya başladı. O yüzden ben de tepelerini, kesilmesi gerekenleri kestim, buraya koydum. Bunlar çöpe gidecek. Hazırladım buralara. Poşetlenecek. Burada da işte sarı sarı açan bir tane çiçeğimiz vardı. O da burada oluyordu. O da açtı geçti. Onun fazla dallarını budadım.
Sonra da meşhur güllerimi, güllerin zamanı geçti. Onların kurumuş şeyleri, yaprakları, çiçekleri dökülmüş olan eskimiş dallarını kestim. Yenileri hem biraz daha büyüsün hem de yeniden patlasın diye. Tabi bahardaki gibi açmıyorlar ama ara ara yine de açıyorlar. O yüzden ben de tek tük de olsa yine açsınlar diye güllerimin hepsini budadım. Ama bakın bu çiçeklerim de çok güzel. Güllerin arasına koydum ki bunları. Güller geçince bunlar açmaya başlıyor. Güller sadece diken diken kalmasın. Açmış güllerin yerini doldursun diye güllerin arasına bu çiçeklerimi diktim. Bakın gül açmış gibi çok güzel görünüyorlar onlar da maşallah. Ama her zaman dediğim gibi bu gülümün yeri bir ayrı. Şuna bakar mısınız? Bunun da fazla geçmiş dallarını hepsini temizledim. Aslında geçen hafta temizleyecektim. Ama fırsat bulamadım. O yüzden bugüne kaldı. Şöyle güzelliğine bakın. Rabbim neler gösteriyor, neler veriyor bizlere. Şunlara bak. Bakmaya doyamıyorum. Bu çiçeklerim zaten güzel. İşte gördüğünüz gibi bunlar çöpe gidecek. Bunları hep kestim, temizledim soğuklukta. Şimdi sıcak oldu. Biraz da burada işte yer elmalarım falan vardı. Fasulyelere zarar vermesin diye. Onları falan kestim. Frambuazların içinde fazla dallar vardı. Onları falan aldım. Bugün sabahı bundan geçirdim. Sonra da fasulyelerim dökmüş biraz. Çok değil ama yine bir pişirim olur. Eşim toplamasını çok seviyor ya. Sözgül, fasulyeleri toplar mısın dedim. Hiç itiraz yok. Hemen Sözgül bahçeye gitmiş. Aa, ben bunları görmedim. Şeri, sen mi söktün bu şeyleri, sarımsakları? Aa, ben mağazaya gitmiştim. Ben mağazadayken eşim de dedim ya, o toplamasını sever. Gördüğünüz gibi ben oradayken sarımsakları halletmiş, sökmüş. Kuruyacak mı bunlar burada şimdi?
Biraz kurusun, ondan sonra alırız. Toprak, toprak
Ha, tamam o zaman. Ama şey ya, tam sıcak vuruyor, pişmesin.
kurusun diye şey yapıyor.
Kurusun diye, tamam.
Biz toprakları nemli
Evet, eşim de burada gördüğünüz gibi
fasulye atıyoruz.
fasulye atlıyor. <laughs> Toplamasını sever o. Bakayım.
Şöyle bak.
Güneş vuruyor şeri, görünüyor mu bilmiyorum ki.
Şu tarafa geç o zaman. Bak.
Şöyle zoom yapınca oluyor mu ki bu? Onu hiç denemedim. Neyse dur ben senin yanına geleyim.
Şöyle gösterebiliriz.
Dedim bir pişirim olduysa topla da akşama dedim şöyle bir yeşil fasulye pilav yapalım. Yanına da bir cacık. Oh mis. Dur.
Sarımsaklı.
Sarımsaklı, evet. Aa maşallah, iyi iyi.
Bu da topladım.
Var mı baya? Topladın mı?
Var.
Bakalım. Ha tamam.
Maşallah baya çok şuralarda falan bak. Dökmüş hep.
Şey e, çok küçük incelerini alma da şöyle onlar biraz irelsin.
Şuralarda. İyi Rasim bak şunlara bak nasıl güzel dökmüş.
He, alt taraftakiler iridir belki şey ilk, ilk şeyleri alttan döküyor ya.
Tamam da ince oluyor.
Şey yaprakları çok ya, göremiyorum. Şöyle bir tane dalında göstersem. E şimdi buraları toplamış ya, fazla da görünmüyor.
Aha buralarda var.
Ama zaten yeni yeni döküyor ya arkadaşlar.
Aha burada var bak.
Aha bak şöyle göstereyim. Buldum buldum şeri. Gördünüz mü? Maşallah maşallah.
Bak.
Ee, Yusuf amca senin domateslerin varsa bak benim de fasulyelerim döktü.
Bak.
Ne haber?
Göster bak.
Sen de gel fasulye yiyelim. Oo, bayağı büyümüş yeri.
Evet. Dediğin gibi aşağısındakiler biraz daha.
Ha işte aşağıdakiler biraz daha büyük. Çünkü ilk defa oradan çiçek açıyor ya. Oradakiler daha güzeldir. Şey çok da toplama şeri. Şey çocuklara şey dersek taze veririz. Bakın şurada arada nasıl dökmüşler. Maşallah maşallah.
Zaten iki kişiyiz.
Şimdi iki kişiyiz. Biraz bizim yetecek kadar iki öğün, iki tabaklık yeter. Ayşe şuralarda çokmuş. Görmedin değil mi sen bunları?
Görmedim.
Aa bak şu kıvrılanı al. O büyümez galiba. Şu kıvrılmış ya bir tane. He. Bakın arkadaşlar. Ha şurada da büyükler var bak. Şu yılığı da al. O büyümez. Heh. Evet. Böyle fasulyelerimiz oldu. İlk fasulyelerimizi beraber topluyoruz. Beni izliyorsanız takip etmeyi unutmayın.
Bak şuraya, şuraya bak. Şuraya bak ne kadar güzel bak. Şuraya bak.
Şöyle.
Ne kadar. Azıcık yaklaştır.
Şöyle bakın. Yaklaştırayım mı? Heh.
Evet bak. Şunlara bakın şöyle. Ne kadar güzel.
Bakın size topraktan sırığa, sırıktan bakayım Mesözgül'ün sepetine, Mesözgül'ün sepetinden benim tencereme ve sonra da midemize.
Sonra da mideye.
Ha, şurada da var bir tane büyük şeri. Ha, onu al.
Onu görmedim de aşağısında da var.
Ha. Şimdi onu al bunu al derken çok yapacağız herhalde. Ya da şey olursa azıcık da serpoşgile veririz. Bak bakalım bir de irilerine. Beni izlemekten vazgeçmeyin. İzleyin, beğenin, takipte kalın. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olsun. Çünkü bakın size ilk fasulyemizi birlikte topla diyoruz. Gördüğünüz gibi daha üstünde bir sürü çiçekler var. Ara sıra bir de yağmur yağsa daha çok döker aslında. Bu ilk defa topluyoruz.
Allah olmayanları da versin Rabbim.
Bak arkasındakine da olmaya başlamış.
Hı? Arkasına mı geçeyim?
Çiçek açmaya başlamış.
Fasulye bizim işimiz diyorsun.
Yani genelde fasulyemiz her yıl güzel oluyor.
Evet, şuralarda maşallah şöyle salkım salkım. Ablam beni izler görürse kız getir onlardan biraz bize der. Bakın bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ha, şehri bu taraftan daha güzel görünüyor. O taraf tersine şey yaptım ben de.
Bir taraftan güneş güneş vuruyor.
Hayır şey fasulyeleri göremiyordum. E, şey güneşten görünüyor mu bilmiyorum ama ben kendim çok güzel görüyorum. He. kırk bir kere maşallah. Zaten bunu bir sıra ettim arkadaşlar ben, hani taze öyle hemen yiyelim diye. Taze taze.
Bak nasıl güzel bak.
Ailemiz büyük bizim. Anca olur. Bakın şurada da var.
İki taraf, biz çift taraflı diktiğimiz için te tek taraftan toplamak gerekiyor fasulyeyi.
He he işte <laughs> şey dedim ya, bu yanda daha, daha şey varmış.
Çünkü tek taraftan toplamazsan o zaman arkasındakini göremiyorsun.
Bir o taraftan bir bu taraftan.
Bir o taraftan bir bu taraftan.
Evet.
Sırıklarımızı da böyle dikiyoruz. Her sene böyle yapıyoruz. Bu şekilde daha dayanıklı oluyor. Sırıklar daha iyi day
Sallanma, yıkılma olmuyor değil mi?
daha iyi sarılıyor fasulyeler. Daha güzel oluyor.
Aa, şunu da al Şerit ya.
Hem de birbirlerine gölge yapıyorlar.
Ah. Bence yeter Şerit.
Yeter.
Değil mi? İstiyorsan iki üç tane daha al büyüklerinden.
Yeter şey. Öyle yapacağım zaten.
Aa, taze ya çatallarız.
Şunları da alalım.
İrilerinden.
Tamam.
Ha. Aa, bu tarafında da var gerçi de.
Yeterli bizim için şimdilik.
Neyse, çocuklar gelirse bir iki güne biraz da onları toplarız. Bu tarafta da beyaz fasulyelerim var. Onlar da dökmüşler, gördün mü?
Gördüm ince o zaman işte.
İncecik değil mi? Bakın bunlar da daha şöyle yeni yeni oluyorlar.
Arka... Bunları biz hiç ellemiyoruz.
Şöyle bunları hiç ellemeyeceğiz.
Çekirdeklerini alıyoruz.
Bunlar büyüyecek, irelecek. Ee, çekirdekli fasulye olacak bunlar. Sonra içini ayıklayacağız. Geçen gün yemeğini yapmıştım ya, etli kuru fasulye. Öyle kuru, etli kuru fasulye yapacağız. Şimdi fazla vakit kaybetmeden mutfağımıza doğru gidelim. Kekimiz ne durumda bir bakalım.
Bamyamızı da göster bak.
Bamyeyi mi?
Evet bak onlar da iler, irelmişler bak orada.
Aa doğru, bamyeyi unuttuydum. İrelmiş mi?
İrelmiş.
Dökmüşmüş ama şey büyüdüğünü görmedim.
Ve biraz daha büyümüş.
Büyümüş mü?
Evet. Tam şeyin değil.
Ya da bugün şey mi yapsak şeri, marul salatası mı yapsak? Marullarımız da şey sıcaktan kartalacak. Maşallah çok güzel oldular marullarımız. Şunlar zaten bunlar yolan bari şeri.
Bak.
Bunlar şey oldu, kartaldı.
Bak nasıl güzel olmuş.
Bunu, bunları yolu verem diyorum.
Tamam yolalım bak.
He.
Bamyalara bak.
<laughs> Saymıştık, kırk bir, kırk bir tane miydi şöyle?
kırk bir taneydi.
kırk bir tane şeyimiz vardı, kökenimiz, ama birazı daha kurudu.
Evet bak. <coughs> Bak.
Dur yaklaştırayım şöyle de.
Bak nasıl güzel dökmüş.
Görünsün.
Bak.
Evet. Bu sene ilk senesi ama değil mi? Ağaç çiçeğini görmek istiyordum bak.
Bak bu.
Ne güzel çiçek açmışlar.
Ha, burada da var bak. Bunda da var.
Ha. Yeni yeni dök. Şöyle elimle göster bir. Sıcaktan görünüyor mu bilmiyorum.
Bak şurada var bir tane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Burada var.
kırk bir bamyemizden otuz kök falan kaldı. Şöyle hepsini göstereyim.
Bak burada dökmüş bak. Bak küçük.
Yeni yeni döküyor. Bunlar da ilk daha döküyor.
Burada da var. Orada da var.
Her sene yapıyorduk ama basarı oluyordu. Karıncalardan el alamıyorduk. Bu bayağı büyümüş, kökeni de büyümüş bunun.
Evet.
O yüzden hasta oluyorlardı. Oldukları yerde kuruyorlardı. Bu sene şey eşim ilaçladı bunları iki üç defa. otuz kök falan kurtardık.
O yüzden bazı bazı yaprakları beyaz.
İlacın yüzünden değil mi?
İlacın yüzünden bazı yaprakları beyaz.
Evet.
Beyaz yapraklarını toplamıştım ama yine de bazen geliyor yani. Beyaz yapraklarını alıveriyoruz. Şöyle.
Evet.
Beyaz yapraklarını alınca yani hastalıklı yaprağı temizlemiş oluyoruz.
O yüzden bu akşam şey yiyelim o zaman. Bahçemizin hasılatı yeşil fasulye. iki üç gün sonra da üç beş tane bamyemiz olacak. Onları yiyeceğiz herhalde.
Nasip olursa öyle olacak.
Allah izin verirse inşallah. Bir de şey yaptım ben işte çok yok diye. Geçen gün yağmur yağdı biraz. Ondan önce böyle birkaç tane de tohum atmıştım. Onlar da yeni yeni çıkıyorlar böyle. Onları da hastalığa yakalatıp da öldürmezsek böyle bir ikinci <laughs> bamyemiz daha olacak diye düşünüyorum.
Bak Allah'ın izniyle bir Allah'ın izniyle bir tane de acırımız olmuş burada bak.
Şöyle. Hı? Acır mı? Acır olmadı ya. Oldu mu?
Bak bir tane olmuş bak. Gördün mü?
Aa.
Bir tane ince uzun olmuş.
Oo, çok güzel.
Dökmeye başlamışlar.
Yaprağını çek şerifi, göremiyorum.
Bak.
Oo, çok güzel. Bunu yiyebilir miyiz şimdi? Biraz büyüyecek mi?
Biraz daha büyüsün ondan sonra ye.
Hmm. Evet. Bir arkadaşım yapmıştı. iki üç senedir yapıyor. Sağ olsun bize de tattırdı. Allah razı olsun. Bu sene ben de bir sıra diktim ama çok çıkmadı. üç kök mü var Şeri? üç ya da işte dört kök var.
dört beş tane.
Gerisi salatalık. Oğlum salatalığı çok sevdiği için salatalık yaptım.
Bir tanesini şefteyi yaptık bugün. Bir tane topladık.
Bir tane salatalığımızı koparmış eşim.
Ama bak burada burada da var. Yine dökmeye başlamışlar.
O sarı yaprakları alacaksın herhalde Şeri bak. Şu orada sararmış onlar.
Evet. Bak şuradakiler bak güzel dökmüş bak. Yeni yeni dökmeye başladı. Bak.
Evet.
Üç tane var burada tam.
Bak burada da dökmüş. Her tarafta dökmüş maşallah.
Döksün döksün de turşu yapıverim oğluma.
Arımız da polenlerini taşıyor.
Ay şeri kafam yandı benim, sıcak oldu.
Evet, hava da bayağı sıcak.
He. Neyse sen uğraş.
Ben her gün her gün doluyorum bunları böyle.
Sen uğraş biraz da ben içeri gideyim hem de fırınıma bir bakım. Oldu. İyi hadi görüşürüz bakalım Mesut Gül. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Sıcakta bayılacaktım. Kafama sıcak geçecek diye biraz koştum. Nefes nefese kaldım. Gördüğünüz gibi biraz önce fırına vermiştik. beş dakikada Beşiktaş diye kekimizi. Bahçemizi gezdik geldik. Maşallah güzel kabarmış. Birkaç dakikaya bu bir şey Allah'ın izniyle. Ondan sonra bir de pişmiş halini dışarı çıkarıp beraber fırından çıkarır size gösteririm. Ama sıcak sıcak bunu kesemem, kusura bakmayın. Çünkü bu hamur olabilir. Bu şey yağsız kek bu şeri. Hiç yağ koymadım buna. Ay. Eşim de salatalığı gösterecek.
İlk salatalığımız da bu.
Koparmış gelmiş biraz önce.
Buralarından beyazlaşmaya başladığı zaman kartalmaya başlıyor. Yani bayatlıyor. O yüzden tazeyken yemek daha güzel.
Ama ben bunu Türkiye salatalığı diye attıydım da demek ki o değilmiş.
Ondan değilmiş ama buralarını beyazlamadan yemek gerekiyor.
Hmm. Ama güzel, acı değil yani.
Çünkü sonra kartlaşır.
Genelde böyle olunca biraz acı gibi oluyor ya şeri. Bu acı olmuyor.
Evet.
Geçen seneninki tohumdan olmuş bu. O yüzden.
Ama güzel.
Hmm, güzel, güzel maşallah. Allah güle güle yedirsin. Şu işi çekivereceğim bir şere. Bu damlamasın diye oraya koyduydum ben de. Şeyini alıveren. Şeylerini alıver akıtmadan.
Durdurdun mu?
Lavaboya koy ve şeyini.
Durdurdun mu?
Sonra. Aa, durdurmadım. Şey keki göstereceğim ya. Devam ettiriyorum videoyu. İki dakikaya bir şey o zaten. Evet. Aslında hani sıcak sıcak kesmeyeyim demiştim ya arkadaşlar. Yine kesem dedim. Biraz Mösyö Özgül de çalışsın. Ben o kadar yaptım yani. O da kessin. Hayat müşterek. Yapacak bir şey yok Mösyö Özgül.
Ee, biz de afiyetle yiyeceğimiz için
Biraz sıcak gerçi de. Ama olsun. Böyle de çok güzel oluyor. Arkadaşlarım seviyor, beğeniyor.
altında.
Şey altın çıkarmadım. Şeri sıcak ya.
Ha, tabak var altında.
He he, pasta şeysi duruyor.
Ha. Evet. Bak buharı, buharı çıkıyor.
Şöyle bakın bir.
Çok güzel olmuş.
Dumanı üstünde.
Evet, afiyetle yiyebiliriz.
<laughs> Bunları böyle bütün malzemeleri karıştırıp elekten elediğiniz zaman böyle şey gibi dağılıyor. Şimdi sıcak diye ben çok şey yapamıyorum, kusura bakmayın. Hani susamlı ama çikolatalı olduğu için susamları da çok görünmüyor. Gördüğünüz gibi buradan yarılmış. Şöyle hafif bastırayım. Gördüğünüz gibi. Oo, şimdi çok bastırma, sıcak.
Benim geldi.
Evet, afiyet olsun. Bu da benim dikenler tacım. Çok seviyorum. Açmaya başladı. O yüzden onu da ihmal etmedim. Çok sevdiğim için kekimin yanına koydum. Bir de şu kekimin içini göstereyim. Bunu şimdi Serpoş'uma götüreceğim. Arkadaşlarım çaya gelecek. Afiyet olsun. Beni izlediyseniz abone olmaya, beğenmeye takip edin arkadaşlar. Zil sesini açmayı da unutmayın. Çünkü zil sesini açtığım, ben video koyduğum zaman, yüklediğim zaman size bildiri geliyormuş. Çok arkadaşım bunu bilmiyor. Ben de bilmiyordum. O yüzden eğer zil sesini açarsanız ben video yüklediğim zaman size bildiri geliyor. Abone olmayan arkadaşlarımı da abone olmaya davet ediyorum. Olursanız sevinirim. İyi günler, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.